Merhaba arkadaşlar, ben Rıdvan Bulat, fizik öğretmeniyim. Tekrardan Fizik Evim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar AYT'de 5 soruluk tekrarlara devam ediyoruz. Konumuz açısal momentum. Açısal momentumu 5 soruda tekrar edeceğiz ve yine sınava yönelik beklediğim soru tarzları. Zaten açısal momentumla ilgili arkadaşlar şu ana kadar hemen hemen her sene soru geliyor ve çıkan sorulara dikkat edin. Yani çıkan bütün sorular eğer konuya hakimseniz, bilginiz eksik değilse, tamsa yapabileceğiniz sorular. Yani genelde açısal momentum soruları zor olmuyor arkadaşlar. Ben de o yüzden birebir ÖSYM formatında çok zorlamayan sadece bir tane soru zorlayıcı bu 5 soru içinden. O da biraz dördüncü soru. Diğerleri birebir ÖSYM formatında olarak ayarladım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hemen birinci soruyla başlıyoruz. Bir buz patencisi kolları göğsüne yapışık iken kendi ekseni etrafında sabit omega açısal hızıyla şekil 1'deki gibi dönüyor bakın. Yani kolları şu anda kapalı. Bu durumda yaptığı hareketin frekansı F, dönme kinetik enerjisi de E kadarmış. Buna göre buz patencisi dönüş sırasında kollarını şekil 2'deki gibi açtığında frekans ve enerji nicelikleri için ne söylenebilir? Sürtünmelerde önemsizdir diye bilgi vermiş. Şimdi arkadaşlar ÖSYM'nin de sorduğu soruların %90'ı, yani şu ana kadar gelen hatta soruların %99'unda açısal momentum hep korunuyor. Dolayısıyla ben de biraz daha açısal momentumun korunduğu sorulara önem verdim. Şu anda arkadaşlar dışarıdan etki eden herhangi bir tork var mı? Net tork sıfır, bakın dışarıdan bu sisteme, bu buz pateni yapan sporcuya etki eden herhangi bir tork yok. Net tork sıfırsa ne oluyordu arkadaşlar? Açısal momentum korunuyordu, sabitti. Dolayısıyla şu anda dışarıdan etki eden net tork sıfır olduğu için açısal momentum bir kere sabittir. Eğer bana açısal momentumu sorsaydı değişmezi alacaktık. Peki açısal momentumun formülü neydi arkadaşlar? I çarpı omega. Şimdi L ne? Sabit değil mi? Şimdi I neydi? I da mr kare ile doğru orantılı bir değerdi. Peki kollarını kapattığında kütlesi değişir mi bu kızımızın? Değişmez. Kütle sabit. Ve dikkat edin, önceden dönme ekseni, bakın şu eksen etrafında dönüyor. Şimdi dönme eksenine göre ne oluyor? Şöyle omega açısal hızıyla döndüğünü farz edelim. Dönme eksenine olan uzaklık bu kadarken şimdi bakın dönme eksenine olan uzaklık bu kadar oluyor. Yani ne yapıyor? Dönme eksenine olan uzaklığı arttığı için bu sporcunun eylemsizlik torku artar. Eylemsizlik torkunu yorumladıktan sonra eylemsizlik torku ne kadar artıyorsa açısal hızın da aynı oranda azalması gerekir mi? Yani I atıyorum 2 katına çıkıyorsa omega ne oluyor? Yarıya düşüyor. Dolayısıyla omega azalıyorsa o zaman frekansın da azalması gerekmez mi arkadaşlar?
Neden azalır? Çünkü omega neydi arkadaşlar? 2pi f'ti. 2pi zaten sabit. Omega azaldığına göre frekansın da azalması gerekir. Bir kere frekans azalacak. Peki gelelim enerjiye. Enerjinin formülü neydi? 1 bölü 2 I omega kare değil mi? Dönme kinetik enerjisinin formülü buydu. Şimdi dikkat edin. I ne oluyor? Artıyor dedik. Omega ne oluyor? Azalıyor. Şimdi dikkat edin. Biri karesiyle azalırken diğeri kendisiyle artıyor. Yani şöyle değil mi? I 2 katına çıkıyorsa omega yarıya düşüyordu. Şimdi I 2 katına çıkıyor, omega yarıya düşüyor ama karesiyle yarıya düşüyor. Yani aslında 4'te 1'ine düşüyor. Yani bu 2 katına çıkıyorsa atıyorum bu 4'te 1'ine düşmüş oluyor karesinden dolayı. O zaman ne olacak? Karedeki azalış daha fazla olduğu için E'nin de azalması gerekir. Dolayısıyla azalır azalır, cevabımız Bolivya seçeneği. Evet, devam ediyoruz. Geldik ikinci sorumuza. Kütlesi M olan bir cisim XY düzleminde şekildeki gibi V hızıyla düzgün çembersel hareket yapmaktadır. Buna göre cisim şekildeki konumdan geçerken, bakın yani şu konumdayken çizgisel ve açısal momentumun yönü için ne söylenebilir? Bir kere çizgisel momentumu yorumlamak kolay. Çizgisel momentum kütle çarpı hız değil miydi? Ve ne oluyordu? Kütle sabit olduğuna göre çizgisel momentumla, yani çizgisel momentum vektörüyle çizgisel hız vektörü aynı yönlüydü. Dolayısıyla şu anda hızımız nereye? Yukarıya, yani artı y yönünde. O zaman çizgisel momentumumuz da ne olması lazım? Artı y yönünde olması lazım. Bunu yakaladık. Peki gelelim açısal momentumun yönüne. Açısal momentumun yönünü bulurken ne yapıyorduk? Sağ el kuralından buluyorduk. Sağ el kuralında ne oluyordu arkadaşlar? Dört parmağımız dönme yönü. Dört parmak dönme yönünde açılıyor. Baş parmağımız da ne oluyordu arkadaşlar? Açısal momentumun yönünü veriyordu. Baş parmak eşittir L, açısal momentum. Hadi uygulayalım. Bakın dört parmak, dikkat edin hangi yönde dönüyor? Saat yönünün tersine. Dört parmağınızı saat yönünün tersine döndürürseniz ne oluyor? Baş parmağınız size doğru oluyor. Yani ekrandan dışarıya doğru. Yani açısal momentumun yönü sayfa düzleminden dışarıya doğrudur. Peki hocam burada dışarıya olarak vermemiş. Sıkıntı yok. Şurası bizim sayfa düzlemimiz değil mi? Bakın sayfa düzleminden dışarı. Yani artı z demek aslında nokta demek. Uzatırsanız şu şekilde bakın eksi z'de çarpı demektir. Dolayısıyla şu anda nokta olduğu için manyetik alanın yönü artı z'dir. Bakın şurası bizim sayfa düzlemi olarak düşünün. Burası dışarı demek. Burası da içeri demek eğer bilmeyen arkadaşlarımız varsa. Ya da pratik bir yol vereyim arkadaşlar. Hiç sağ el kuralını uygulamaya gerek yok. Eğer saat yönünde dönüyorsa Açısal momentum çarpı olur. Eğer saat yönünün tersine dönüyorsa açısal momentum nokta olur. Bakın bunlar açısal momentumun yönleri. Şu anda saat yönünün tersine döndüğü için açısal momentum nokta, yani dışarı olacak. Dışarıda hangisi? Artı Z. Dolayısıyla cevabımız Angola seçeneği olarak bulunur. Devam ediyoruz. Geldik 3. sorumuza arkadaşlar. Bu soru bir tık daha zorlayıcı bir soru. Videonun başında 4. soru demiştim ama karıştırdım arkadaşlar. 3. soru biraz daha zorlayıcı bir soru diğerlerine nispeten. Merkezinden geçen eksen etrafında sürtünmesizce dönebilen tekerlek şekildeki gibi dolanmış ipe sabit F kuvveti. Burası önemli arkadaşlar. Uygulanarak döndürülmeye başlanıyor. Bakın kuvvetimiz sabit. Dolayısıyla bu ipte bir gerilme kuvveti oluşur mu? Peki buradaki gerilme uyguladığınız kuvvet kadar olmaz mı? Kuvvet sabit olduğuna göre o zaman ipteki gerilmede ne olur? Sabit kalır. Bunu bir kere söyleyebilirim. Hangisi yanlıştır diye soruyor. İpte oluşan gerilme kuvveti sabit büyüklüktedir. Doğru. Hatta nedir? T F'ye eşittir. F de sabit olduğuna göre o zaman T de sabittir. Peki tekerleğin açısal momentumu sabit büyüklüktedir diyor. Bunu biraz yorumlayalım arkadaşlar. Şimdi tekerleğin açısal momentumu L eşittir I çarpı omega değil mi? Peki I ne oluyor? Şimdi bakın ipin, uyguladığınız ipin tekerleğe olan uzaklığı nedir? Yarıçaptır değil mi? Dolayısıyla sizin yarıçapınız değişiyor mu? Bakın tekerleğin eylemsizlik torkunu bulacağız. Tekerleğin eylemsizlik torku, bu arada ipin sarılı kısımdaki hacmi önemsenmiyor arkadaşlar. İpin kütlesi, hacmi önemsenmiyor. Tekerleğin arkadaşlar, tekerleğin, şunu bir yazabilseydik neler yapacaktık var ya. Tekerleğin açısal momentumu, eylemsizlik torku pardon, mr kare. Kütle sabit. R de sabit değil mi? Dolayısıyla bakın siz ipi çektikçe, kuvvet uyguladıkça ipin O'ya olan uzaklığı değişmiyor değil mi? Mr kare. Dolayısıyla yarıçap aynı. R sabit, M sabit. O zaman açısal momentumda ne olacak? Sabit. Bir kere açısal momentumu sabit diye bulduk. Peki bu arada biz ne demiştik? Net tork 0 ise açısal momentum korunuyordu değil mi? Peki burada net tork 0 mı? Bakın bir kuvvet uygulanmış. Yani şu anda net tork 0 değil. Net tork nedir arkadaşlar? Tork kuvvet çarpı dik uzaklık. Kuvvetimiz F. Bakın dik uzaklığımız da R kadar. Dolayısıyla bakın net tork F çarpı R'ye eşit. Dolayısıyla F çarpı R kadar olduğu için açısal momentum korunmaz.
Dolayısıyla bakın bana açısal momentumu sabit büyüklüktedir diyor. Hayır, bu ifade yanlış. Açısal momentum korunmuyor ki. Hatta birazdan değineceğiz. Açısal momentum artacak. Şimdi dikkat edin, C şıkkında tekerleğe uygulanan tork sabit büyüklüktedir. Tekerleğe uygulanan tork F çarpı R demedik mi? Şimdi bakın kuvvet sabit. Soruda söylüyor amcamız. Kuvvet sabit. Peki dik uzaklık değişiyor mu? Hayır. O zaman ne olacak? Net torkun da sabit kalması gerekmez mi? Dolayısıyla bu ifade doğru. Gelelim D şıkkına. Tekerleğin açısal ivmesi sabit büyüklüktedir. Açısal ivmenin formülünü nereden buluyorduk? Net tork eşittir I çarpı alfa. Buradaki alfa açısal ivmeydi. Peki arkadaşlar sizin net torkunuz sabit. I'ya da az önce sabit demedik mi? Bakın I'ya da sabit dedik. O zaman açısal ivmenin de sabit kalması gerekmez mi? Sabit büyüklüktedir. Bu ifade doğru. Bakın sıfır değil. Sabit büyüklükte. Yani açısal ivme ne demek? Hep 3 demek. Atıyorum 3 ise hep 3 olarak kalıyor. İşte 5 ise hep 5 olarak kalıyor. Tekerleğin açısal hızı artmaktadır. Evet arkadaşlar, siz buradan kuvvet uyguladıkça tekerlek dönmeye başlar, dönmeye başlar ve daha hızlı dönmeye başlamaz mı? Hatta ispatını yapalım. Açısal ivme neydi? Birim zamandaki açısal hız değişimiydi. Şimdi arkadaşlar burada ne oluyor? Açısal ivme sabit değil mi? Mesela açısal ivme sabit nedir bu? Alfa mesela hep 3. Alfa hep 3 ise ne demek bu? Omega hep üçer üçer artıyor demek değil mi? Bakın çizgisel ivme gibi düşünün. İvmenin sabit olması demek ne oluyor? Düzgün hızlanan hareket yapıyor demek değil mi? Normal doğrusal hareketten düşünün. A'ya 5 dediğinizde ne oluyor? A'ya 3 dediğinizde hız üçer üçer artıyor diyoruz değil mi? Üçer üçer artıyor. O zaman arkadaşlar açısal ivmedeki mantık da o. Açısal ivme 3 ise demek ki açısal hız da üçer üçer artıyor demektir. Yani açısal hız da artar. Ki zaten mantıken de görebilirsiniz. Siz buradan iple çektikçe ne olur? Çekin, çekin, çekin hep aynı büyüklükte kuvvetle. Tekerleğin hızı hep giderek artar. Çünkü burada bir iş yapılıyor ve bu iş dönme kinetik enerjisine aktarılıyor. Dolayısıyla burada açısal hızımız sürekli artar ve sabit ivmeyle artar. İvmemiz de 3. Dolayısıyla bakın hatta şuradan açısal momentuma sabit deyip yanlış aldık ya, şuradan da yorumlayabilirsiniz artık açısal momentumu. I sabit, omega ne oluyor? Artıyor dedik değil mi? Alfa 3 ise omega 3'er 3'er artıyor demek. I sabit, omega artıyorsa açısal momentum da artıyor. Bana burada sabittir diyor. Hayır, artıyor diyeceğiz. Açısal momentum artar. Cevabımız Bolivya seçeneği. Evet, bu biraz daha zorlayıcı bir soruydu arkadaşlar.
Gelelim dördüncü sorumuza. Sürtünmelerin ihmal edildiği ortamda disk şeklindeki yatay bir tabla O noktasından geçen düşey eksen etrafında sabit omega açısal hızıyla dönerken tablo üzerindeki çocuk dönme eksenine doğru noktalı çizgiyle gösterilen doğrultuda ilerleyerek bir miktar yaklaşıyor. Yani ne oluyor? Bakın dönme eksenine olan uzaklığı azalıyor. Peki I'yı hemen yorumlayalım. Mr kare. Çocuk O noktasına doğru yürürken kütlesi değişmez değil mi? R ne oluyor? Azalıyor. R azalıyorsa I'nın da azalması gerekir. Bir kere bunu gönül rahatlığıyla söyleyebiliriz. Bana sistemin açısal momentumu ile çocuğun dönme eksenine göre eylemsizlik momenti için ne söylenebilir? Şimdi arkadaşlar açısal momentum ne olur? Net tork sıfır değil mi? Dışarıdan etki eden herhangi bir tork var mı? Yok. Net tork sıfır olduğu için açısal momentum korunur arkadaşlar. Açısal momentum sabit kalacak. Yapılan hatalardan biri, hocam bu çocuğun aşağıya doğru ağırlığı yok mu? Ağırlığından dolayı mg çarpı R, dolayısıyla giderek tork azalmıyor mu diyen öğrenciler oluyor. Arkadaşlar yatay tabla. Yani bu bir yatay zemin üzerinde gibi düşünün. Ne oluyor? Bunun mg'sini tepki kuvveti, yani buradaki tabla armut toplamıyor değil mi? Bir de yüzeyin uyguladığı normal kuvveti var, tepki kuvveti. Bunlar birbirine eşit olduğu için şu anda ağırlığın torka bir etkisi yok. Dolayısıyla cevabımız Danimarka seçeneği. Ve devam ediyoruz. Geldik son sorumuza. Güneş etrafında bulunan dünya, Güneş ve dünyanın birbirine uyguladıkları kütle çekim kuvveti nedeniyle şekildeki gibi eliptik bir yörüngede dönmektedir. Bu dönüş sırasında dünyanın güneşe en yakın olduğu gün 3 Ocak. Bakın en yakın burası. Demek ki şurası 3 Ocak. En uzak olduğu gün ise 4 Temmuz. En uzak olduğu gün şurası değil midir? Bakın dünya buraya geldi. En uzak olduğu gün burası, yani 4 Temmuz. Peki buna göre 4 Temmuz'da dünyaya ait niceliklerinden hangileri 3 Ocak'takine göre daha küçüktür? Birincisi güneşe göre açısal momentum. Arkadaşlar gezegenler güneşin etrafında dolanırken açısal momentum daima sabittir. Toplam enerji de daima sabittir. Buna dikkat edin. Toplam enerji de açısal momentum da gezegenler güneşin etrafında dolanırken sabit kalır. Hocam neden sabit kalıyor? Çünkü kütle çekim kuvveti, birbirlerine uyguladıkları kütle çekim kuvvetinin doğrultusu hep dönme ekseninden geçiyor. Dolayısıyla tork oluşturmuyor. Hangileri daha küçüktür diyor. Çizgisel hız büyüklüğü diyelim arkadaşlar. Büyüklüğü dersek daha doğru olur. Çizgisel hız büyüklüğü. Şimdi çizgisel hız büyüklüğü arkadaşlar ne oluyordu? Kafadan da biliyorsunuz aslında. Buradaki çizgisel hızın, gerçi şöyle gidiyormuş. Buradaki çizgisel hızına, bakın şuradaki çizgisel hızına V1. Buradaki çizgisel hızına V2 dersek güneşe yakınken daha hızlı dönmüyorlar mıydı? Yani bir kere V1 V2'den büyük.
Bunu nasıl bulduk? Şuradan yorumlayabilirsiniz arkadaşlar. L eşittir I çarpı omega değil mi? Şimdi bakın L sabit. Doğru mu? Peki eylemsizlik torku I eşittir mr kare değil mi? M sabit. Peki dikkat edin. Ne oluyor? 4 Temmuz'a geldiğinde bakın uzaklık artıyor değil mi? Yarıçap daha uzaklık, dönme eksenine olan uzaklık daha fazla. Burada uzaklık, güneşe olan uzaklık daha az. Yani R artıyor. O zaman ne olacak? M sabit, R artıyorsa I'nın da artması gerekir mi? I artıyorsa o zaman omega'nın küçülmesi gerekir. Nerede? Tabii ki de 4 Temmuz'da. Peki omega azalıyorsa nereden yorumlayabilirim bunu başka? Hatta bakın 3. yargıda güneşe göre eylemsizlik momenti demiş. Güneşe göre eylemsizlik momenti bakın ne olmuş oluyor? Güneşe göre eylemsizlik momenti 3 Ocak'takine göre daha küçüktür diyor. Hayır, 3 Ocak'ta daha büyük çünkü uzaklık daha fazla. Bu da gitti. Bunu da eledik zaten. Açısal momentum sabittir dedik değil mi? Bunu da eledik. Peki çizgisel hızı yorumlayacaktık. Şu güneşe göre eylemsizlik momentini anladınız herhalde. M R kareydi. R arttığı için 4 Temmuz'daki R daha büyük. Dolayısıyla I'sı da daha büyük olacak. Peki çizgisel hız. Çizgisel hızı nereden yorumlayabilirim? V eşittir omega R'den deneyebilir miyim? Bir deneyelim. Bakın omega azalıyor. R ne oluyor? R de artıyor dedik değil mi? Artışla azalış aynı oranda mı? Bilmiyorum. Buradan yorumlayamadım. Peki arkadaşlar bir yerden çıkmıyorsa pes etmeyin. Başka bir formülden gidin. Mesela açısal momentumun bir diğer formülü Merve'ydi değil mi? Merve diye kodlamıştık. Şimdi M sabit. M sabit. R ne oluyordu? R artıyordu değil mi? R artıyordu. Peki R artıyorsa L'nin de sabit olduğunu biliyorum. Açısal momentum korunur dedik ya. L sabit kalacaksa R artıyorsa çizgisel hızın küçülmesi gerekir. Ki zaten bunu ezbere de biliyorsunuzdur artık. Güneşe yakınken daha hızlı dönüyorlar. Güneşten uzaklaştıkça daha yavaş dönüyorlar. 4 Temmuz'da güneşe daha uzakta olduğu için daha yavaş dönecek. Yani 3 Ocak'takine göre çizgisel hız büyüklüğü daha küçüktür. Bu ifademiz doğru. Cevabımız yalnız 2, Angola seçeneği. Evet arkadaşlar, 5 soruda açısal momentumu noktalıyorum. Yorumlara muhtemelen gelecektir. Hocam keşke daha zor sorular çözseydiniz diye. Bence gerek yok arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çünkü açısal momentumla ilgili gelen soru aşağı yukarı bu çözdüğümüz tarzda olacaktır. Çünkü yıllardır aynı tarzda geliyor. Evet, umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.